Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte ocakta kızartma tavuk patates hazırlıyoruz. Fırın kullanmadan ocakta kızartarak nefis bir ana yemek hazırlıyoruz. Çok lezzetli ve çok pratik. Kızartma olduğu için biraz kalorisi yüksek fakat lezzeti şahane. Yemeğimiz için iki adet tavuk kalçalı but kullanıyorum. Tavuk kalçalı butları çok ufak olmayacak şekilde doğrayıp hazırladım. Tavuğunuzu alırken kasabınıza kemiğini aldırırsanız doğraması çok rahat olacaktır. But etinden olduğu için de yemeğimiz çok lezzetli olacak. Gördüğünüz gibi patatesleri de ay şeklinde doğradım. Elma dilim diyebiliriz. İri parçalar halinde. Bakın tavuğun büyüklüğünde gösteriyorum ve artık yemeğimi hazırlama işlemine geçiyorum. Tavaya bol yağ koyup ısıtıyorum. Doğramış olduğum patatesleri tavaya koyuyorum. Patateslerin üzerine patateslere yetecek kadar tuz ekliyorum. Patatesleri alt üst yaparak kızartıyorum. Patatesler güzelce kızardı. Artık tabağıma alıyorum. Bütün patatesleri kızartıp alalım. Patatesler kızardıktan sonra aynı tavaya doğramış olduğum tavuk kalçalı butları ekliyorum. Üzerine birer çay kaşığı pul biber, karabiber, kimyon, tuz ve toz kırmızı biberini ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bol yağda tavukları kızartıyorum. Tamamen güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Tavuklar kendisi de biraz yağ bırakıyor. Karıştırma işlemini ara ara yapalım lütfen. Alt üst yapmayı ihmal etmeyelim. Her tarafı güzelce kızararak pişsin. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde kızararak pişiyor. Tavuklar kızarırken bir miktar su bırakıyor ve bunu çekiyor. Güzelce kızarmasını beklersek çekmiş olacak. Bakın bu yemeğimizin özelliği böyle yağda kızararak olması. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Başta da söylediğim gibi biraz kalorisi yüksek fakat lezzeti şahane. Arada bu tür tariflere de şans vermek gerekiyor. Yapmak, sürekli yapmadığımızda sorun olacağını düşünmüyorum.
Şimdi kızaran tavukları artık tabağıma alıyorum. Bütün tavukları tabağa aldım. Şimdi aynı tavaya dört beş adet doğranmış biberleri ekliyorum. Parmak şeklinde doğradım ve biberleri kızartıyorum. Yeşil biberlerimiz kızardı. Şimdi kızaran biberleri tabağıma alıyorum. Biberlerimiz hazır. Aynı tavaya bir adet büyük parmak şeklinde doğramış olduğum kapya biberi ekliyorum. Bunu da aynı şekilde kızartıp hazırlıyorum. Kırmızı biberlerimiz yani kapya biberlerimiz de çok güzel kızarıp pişti. Bunları da alıyorum. Tavanın içindeki yağın fazlasını süzdürüyorum. Tavanın içinde iki üç yemek kaşığı kadar yağ bıraktım. Şimdi artık burada pişirme işlemine devam ediyorum. Aynı tavaya bir adet büyük doğranmış kuru soğan ilave ediyorum. Böyle iri parçalar halinde doğranmış olarak kullanıyorum. Soğanları bir iki dakika hafif yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlar yumuşamaya başladı. Soğanlar yumuşamaya başladığında bir baş iri doğranmış sarımsağı ilave ediyorum. Soğan ve sarımsağı birlikte kavuruyorum. Soğan sarımsak diriliğini kaybetti. Diriliğini kaybettiğinde ocağın altını kısıyorum ve tavaya ilk önce kızartmış olduğum tavukları ekliyorum. Daha sonra patatesleri ilave ediyorum. Kırmızı biberi ve yeşil biberini ekliyorum. Bütün kızartmış olduğum malzemeyi tavaya koyduktan sonra karıştırıyorum. Yemeğe su ilavesinde bulunmuyoruz. Bu şekilde yemeğimiz, e, susuz bir yemek. Şimdi artık servis tabağına alıyorum. Kızartma tavuk patates içinde bol biberi, soğanı, sarımsağı ile nefis oldu. Gördüğünüz gibi servis tabağına aldım. Üzerine de maydanozunu gezdiriyorum. Bunun yanında Soğuk bir ayran veya çay ile afiyetle yiyebilirsiniz. Arzu ederseniz dürüm yaparak, arzu ederseniz de ekmek içi olarak da hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli bir yemek oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Hemen ekmek içi bir parça hazırlayıp videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.